Bunca acı eğlence için mi?
Yavrum, millet bana ölüyor.
Dünya fethedilmeyi bekliyor.
Lejyon dönüşünü kutluyor general.
Noxus'un önünde diz çökecekler.
Rütbesini hak eden biri varsa o da sensin.
Sıraya gir.
Güçlüler Trifaria adını hak eder.
Sadece en iyiler hizmet eder.
Bana kimi getirdin bakalım?
Katliamı izlemeye mi geldiniz efendim?
Savaşı kazanmaya geldim asker. Çatışmaya. Emir verildi.
En sevdiğim asker tipi.
Bu iş bende.
Yüzümü kara çıkarma. Noxus'un eli değil mi bu?
Çekil önümden yaratık.
Eli yakıyor!
Tahripçiler toplanın!
Fitili yaktım.
Hepsini parçalayın. Hadi! Sıkı vurun.
Bu kuşatmayı yaracağım.
Yüzbaşı ilerle.
Çekilin önümden.
Yüzbaşı yol aç. Bu iş bende.
Ve sahnede Noxus'un eli!
Doğrudan saldırı. Kimseye acıma. Tek yumruk.
Döner ya, ölecek kadar haklı yok.
Onursuz savaşçı bir hiçtir.
Bedeli ne olursa olsun savaşçı zafer peşinde koşar. Ben omuzlukların güzelmiş.
Seninkiler de idare eder.
Ne öğrendin?
Önce dövüş, sonra konuş. Gel Darius, benim için dövüş.
Noxus için dövüşürüm, senin için değil. Noxus için savaşıyorum.
Ben de bam bam için.
Rakiplerin içinden geçeceğiz.
Ve ardımıza bakmayacağız.
Kılıç ve hançer dansı.
Düşmanın şansı yok.
Esas gösteri başlıyor.
Gürültücüleri seviyorlar.
Bu harika olacak.
En azından birimiz için.
Draven saati.
Zevk sahibi olmak zor.
İş için mi geldin, zevk için mi?
Yakında görürsün.
Ben daha fazla öldürürüm.
İddiaya var mısın?
Yardım lazım mı?
Dikkat çekme yeter.
Dara düşersen çekinme. Beni çağır.
Gürültü etmesen keşke.
İşimi seviyorum.
Nihayet seni susturabileceğim.
Vay, bu sürpriz oldu.
Şimdi olmaz.
Tasvip etmiyorum.
Umursamıyorum.
Eğlence başladı.
İşte görkemli cellat Draven!
İmza dövüşten sonra.
İmza dövüşten... Ah be.
Esas gösteri başlıyor.
Draven değil, Draven!
Bunca acı eğlence için mi?
Yavrum, millet bana ölüyor. Draven saati. Vay, selam yakışıklı.
Draven saati.
İyi görünüyorsun.
Kanunu delmekten bir şey olmaz. Binaları da, insanları da.
Arada göz kırpmayı dene.
Kanamaları hoşuna gidiyor mu?
Bu kadar acayip olmak zorunda mısın arkadaş? Of birader.
Lafı ağzımdan aldın.
Ah.
Kenara çekil. İşim gücüm var. Eski günlerdeki gibi.
Ama şimdi daha yakışıklıyım. Ah, eğlence bitti.
Savaş oyun değildir kardeşim. Neden savaştığını hatırla kardeşim.
Noxus, kuvvet. Esas gösteri başlıyor.
Şöhret başını döndürmüş. Bu kadar boş olunca kolay döner tabii.
Sahip olamadığımı yakarım.
Yontulmamış bir zorba ama yıkım konusunda yetenekli.
Yüce General, nüfuzlu biri gibi giyinmemişsiniz.
Sen serveti seçtin, ben gücü.
Bir Noxuslu'nun yanında mı savaşacağım?
Özrünü zafer kazanınca kabul edeceğim. Kuşları seven biriyle tanışmak bir zevk.
Beni kendine bir mi tutuyorsun? Yani...
Bugün benimle, yarın benim için dövüşeceksin.
Rüyanda görürsün Noxuslu.
İşbirliği yapmam seni affettiğim anlamına gelmez.
Benim de saygı duyduğum anlamına gelmez. Belki Noxus'un erdemlerini benimseyebilirsin.
Noxus'ta erdem olsaydı belki benimserdim.
Göremediğin kudretten kork.
Beni utandırıyorsunuz Yüce General.
Noxus'u ellerimle yücelteceğim.
Hangi elinle? İnsan mı, iblis mi? Biraz kaba sabayız bakıyorum.
Elimi taşın altına koymaktan korkmam.
Maddi zenginlik ahmak eğlencesidir güzelim.
Bana çok eğlenen bir ahmak de o zaman. Harcayacağım vakte değer umarım.
Fiyatını söyle yeter.
İki altın taçtan biri lekelendi.
Ve şimdi bekleyeceğiz.
Güzel gülün dikeni daha sivri olur.
Tek bir yaprağa zarar gelmeyecek, yoksa kötü olur.
Giydiklerin çok can alıcı olmuş tatlım.
<laughs> O kadar belli oluyor mu? Anlamaya çalış. Ben önemliyim, sen değilsin.
Aa, gençliğin şu küstahlığı yok mu?
Herkesi bir kez denerim.
Doyumsuzsun. Seni sevdim.
Ne istiyorsun?
Çok bir şey değil. Sadece her şeyi. Çat burada, çat kapı arkasında. Harika bir kukla. Çift mi görmeye başladın?
Yol beni nereye götürürse.
Geçmişinden yollarda kaçamazsın.
Hiçbir silah geçmiş kadar acı vermez.
Kefaretini ödedin. Artık kendini affetmelisin.
Hiçbir silah geçmiş kadar acı vermez.
Aynı yükü paylaşıyoruz.
Geçmişin hikayeleri geleceğin tohumlarıdır.
Benimki filizlensin istemem.
Ne öğrenmek istersin?
Nasıl baştan başlayacağımı. Geçmişimden koptum ama huzur bulamadım.
Tamir edilemeyecek kadar kırık şey yoktur.
Eskiden kılıçtı, şimdi kıymıkları kaldı.
Kırık cevher bir başka parlar.
Huzur bulamayacak mıyım?
Huzur içten gelir.
Acıktım, üşüdüm, çizmeme taş kaçtı.
Affedersin, sen kimsin?
Savaşçı silahı tutan iki eldir sadece.
Kalbi ve beyni olmadan hedefini vuramaz. Seni hatırlıyorum. Uyan.
Seninle şehirler yıktık. Bağımız bozulmaz.
Her şey bozulur Tenef.
Peşinden bizi gönderdiler. Gurur duy.
Yaptığımızdan gurur duyulmaz.
Seni bulmak için 100 düşman öldürdük.
Tenef, seni hiçbir şey durduramazdı zaten.
Seni bulmak için 100 şehri dolaştık.
Hep aklımdaydın maskeli kardeş.
100 gün 100 gece kelleni almaya çalıştık.
Arel, sesini özlemişim sessiz kardeş.
Bizi amma uğraştırdın küçük kardeş.
Ama yetmemiş.
Kılıcın bir savaşçıya en büyük hediye.
Bir zamanlar ben de öyle sanırdım.
Kıymetli savaşçımız ve kıymetli silahı.
Senin için tek anlamım bu. Sen benim için mi geldin?
İmparatorluk araçlarını boşta bırakmaz. Seni götürmeye geldik küçük kardeşim.
Artık kardeşiniz değilim. Unutun beni.
Kimsesizdin. Seni kardeşimiz yaptık.
Hayata nereden başladığımızı seçemeyiz.
Bize ve Noxus'a bağlılık yemini etmiştin.
Gençtim. Asıl Noxus'u tanımıyordum.
Biri acı çeker, biri sefa sürer. İntikam yolculuğu başlıyor.